Terk edilmiş Kur'an, muhtevası terk edilen ama cildi ve yazısına rağbet edilen Kur'an terk edilmiş Kur'an'dır. Unutmayın. Uyanıkken yok sayılan ama yatarken baş üstüne konulan Kur'an terk edilmiş bir Kur'an'dır. Yaşarken ihtiyaç duyulmayan ama ölünce vazgeçilemeyen, onsuz gömülemeyen Kur'an terk edilmiş bir Kur'an'dır. İstediğiniz kadar hatim indirin. Kağıdına abdestsiz dokunulmayan ama hükümleri abdestli çiğnenen kitaptır Kur'an, terk edilmiş Kur'an. Bu toplumun en trajik yönü bu. Abdestli dokunulmaz abdestsiz ama hükümleri ayaklar altında çiğnenir. Tören ve teşrifat kitabını haline getirilmiş Kur'an terk edilmiş Kur'an'dır. Törenlerde birkaç fasıl, birkaç ayet okumak suretiyle bir yerin açılışı mı lazım? Kur'an okunacak. Hayır bereket için teşrifat kitabıdır. Yarışmalarda makam, güfte, beste kitabıdır Kur'an. Terk edilmiş Kur'an'dır bu. Cami mimarisinde süsleme aracıdır. Kimsenin okuyamayacağı hatlarla çevrilen cami içlerindeki süslemeler. Ne işe yaradı? Kaç kişi okuyor? Ben bu halimle Arapça yıllardır okuyoruz. O hatları çözünceye kadar anam ağlıyor. Kim yazdı onu? Niçin yazdı? Kaç trilyon ödediniz ki? Kur'an mı var orada? Terk edilmiş Kur'an'dır, kusura bakmayın.
Resul der ki, Rabbim, şüphesiz ki benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar. Furkan Suresi 30. Ayet. Kıyamet günü Allah Resulü'nün şikayet ederek davacı olacağı insanlar, Kur'an'ı terk edilmiş bir halde bırakıp onu harabeye çevirmiş olan insanlardır. Kur'an'ı terk, ona iman etmeyi, onunla amel etmeyi, onu kanun yapıp onunla hükmetmeyi, onu insanlara anlatıp onunla cihad etmeyi, onu okumayı ve onun ayetleri üzerinde düşünüp onda hidayet aramayı terk etmek gibi Kur'an'a karşı sorumlu olduğumuz her alanı kapsar. Her kişi ona karşı sorumluluğunu terk ettiği oranda onu mehcur bırakacak ve Resulullah'ın davalısı olacaktır.